Merhaba, Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü online eğitime hoş geldiniz. Ben Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Halk Oyunları Antrenörü Meltem Elhan. Bir kez daha sizinle beraberiz. Bugün sizinle 4 farklı bölgeden 4 farklı oyun oynayacağız. İlk oyunumuz Bolu yöremize ait, Bolu ilinin Mudurnu ilçesine ait bir erkek oyunu. Oyunumuzun ismi Meşeli. Erkeklerin oynadığı bir oyun. Yine kaşıkla oynanan bir oyun. Düğünlerde, karşılamalarda oynanan bir oyun. Oyunumuz daire formunda da oynanabiliyor, karşılıklı da oynanabiliyor. Ama genel olarak bilinen erkeklerin oynadığı bir oyun. Oyunumuzu anlatmaya başlayabilirim. Kaşıklarımı bırakmak istiyorum ilk önce. Ayak figürlerini göstereceğim. Oyunumuz sağ ayağımızı basarak başlıyor. Tabana basıyoruz. Bastıktan sonra kaldırırken sol ayağımızın üzerinde sekiyoruz. Bir kere gösteriyorum. Basıyorum, çekerken solun üstünde sekeceğim. Bastım, sektim. Bir kez daha gösteriyorum. Basıyorum, solun üstünde sekiyorum. Şimdi sağ ayağım havada kaldı. Sağ ayağımı basacağım. Daha sonra sol 1, 2, 3, 4. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Ayaklarımız çok olmamak kaydıyla omuz genişliğinde biraz açık tutabiliriz. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi kollarımı göstereceğim. Kollarımı dirseklerden kırıyorum. Hemen hemen göğüs hizamızda. Kaşıklarımı alabilirim şimdi. Kaşıklarımı karşıya gösterecek şekilde tutuyorum. Yani şu şekilde. Sağ ayağımla tekrar basarak başlıyorum ve kaşıklarımla oynuyorum. 1, 2, 3, 4. Burada diğer mesela Kıbrıscık yöremizdeki oyunlarda kaşık çalma şekli farklı. Mudurnu'da bu oyunda oynarken kaşıklarımı çift vurarak çalıyorum. Yani şu şekilde. Çift, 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 çift. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Oyunumuzu, meşeli oyunumuzun bu figürüyle öne yürümeleri, arkaya yürümeleri, daire formunda dönmeleri ve olduğu yerde, yani oyuncunun olduğu yerde dönerek oynadığı figürler var. Şimdi öne doğru yürüme figürünü göstereceğim. Gene aynı şekilde kollarımı kaldırıyorum. Sağ ayağımı vurarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi adım aldım. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Şimdi öne doğru mesafe aldım. Şimdi aynı hareketi yaparak geriye doğru gidiyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yörede bu oyun oynanırken iki oyuncu karşılıklı bu figürü yaparak birbirine yaklaşıyor. Daha sonra aynı figürü geriye yaparak birbirinden uzaklaşıyor. Daire formunda dönerken de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde sıralı halde daire formunda dönerek oynanabiliyor. Şimdi aynı figürle dönmeyi göstereceğim. 1, 2, 3, 4. Dikkat ederseniz sekerken, yani yerimde yaptığım şu hareketi, aynı hareketi dönerken gene sekiyorum. Vuruyorum, sekerek dönüyorum arkama. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Oyunun devamını aynı şekilde yapıyorum. Şimdi arkama döndüm. Önüme döneceğim tekrar. Gene aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Oyun türkülü bir oyun. Türkünün sözlerine göre de oynanan bir oyun. Şimdi oyunu ben aynı, yani gösterdiğim figürleri bir kere tekrar baştan göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Çok zor bir oyun değil. Ayakların sayısı ve adımların kolaylığını fark etmişsinizdir. Ama sizin için bir kez daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Burada önemli olan ayağımı vurduktan sonra sol ayağımdaki sekmeyi düzgün yapmamız. Yani şöyle vuruyorum, sekiyorum, sağ ayağımı sabit tutuyorum, sağı basıyorum, solu basıyorum. Aynı şekilde dönerken de vuruyorum, dönüyorum, basıyorum, basıyorum. Vuruyorum, dönüyorum, basıyorum, basıyorum. Şimdi oyunumuzu müzikle hep beraber oynayalım istiyorum. Bana eşlik ederseniz çok memnun olurum. Müziğimizi alabiliriz.
Meşeli dağlar meşeli beyim aman aman. Meşeli dağlar meşeli.
İçinde hali döşeli aman aman, içinde hali döşeli.
Bu oyunumuz bu kadar. Tekrar bilgi vermek istiyorum. Mudurnu ilçemizin Meşeli oyununu oynadık. Bu bir erkek oyunu. Şimdi Karadeniz'e doğru uzanıyoruz. Horonlarımızın oynandığı, coşkuyla el ele tutuşarak. Tabii şu süreçte maalesef hepsini ara verdik. Ele tutuşup oynama şansımız pek yok. Oynayacağımız oyun düz horon. Karadeniz bölgemizde farklı illerde, farklı şekillerde oynanıyor. Ama benim size göstereceğim daha çok Trabzon'da oynanan düz horon. Hareketimiz 10 sayı. İlk 3 hareketimiz, ilk 3 adımımız bas, at, bas, at şeklinde. Yani sağımızı basıyoruz, sol ayağımızı, solumuzu basıyoruz, sağ ayağımızı. Dikkatlice bakıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fark ettiyseniz çift saydım. Yani sağı bastım 1, solu attım 2, solu bastım 3, sağı attım 4, sağı bastım 5, solu attım 6. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. Sağ ayağımızla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 saydığım ayağım havada kalıyor. 6'yı tutuyorum. 7 ile öne basıyorum. Sağ ayağım geride kaldı farkındaysanız. Sağı yanına alıyorum. Sağla geriye gidiyorum. Solu yanına alıyorum. Şimdi sayıyla yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hangi ayağımız 9? Sağ ayağımız. Sağ ayağımızı arkaya alıyorum. Solu yanına basıyorum. Bir kez daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok zor bir hareket değil. Yalnız biliyorsunuz horonlarımız hızlı ritimlere, hızlı müziklere sahip oyunlar. O yüzden bu figürü birazcık hızlı yapmamız gerekiyor oynarken. Orada biraz zorlanabiliriz ama hiç sıkıntı değil. Birkaç kez daha tekrar edeceğim şimdi. Sağ ayağımızla başlıyoruz. Sağı basıyoruz, unutmuyoruz. Ve bu figür her seferinde tekrarında yine sağ basarak başlıyor. Peş peşe 2-3 kere yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi tabii ki kollarımı mutlaka hareket ettirmem gerekiyor. Bu kadar hızlı bir müzikte sabit durarak oynayamayız. Öne attığım adımda kollarımı sallıyorum. Bir kere gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani bastığım 7'de kollarımı sallıyorum. 8'de koyuyorum. Geriye giderken de çok çok hafif sallayabilirim. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vücudumuzu hafif olarak belden değil, çok hafif öne doğru sallarken eğebiliriz. Yörede farklı tavırlarla oynanıyor çünkü bu düz horonumuz. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyunumuzu müzikle oynamak istiyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Oyunun başlangıcında bas baslarımız var. Ben kendim komut vereceğim. O bas bas. Yani bas bas dediğim hareket şu. Yerimizde sağ sol sağ sol sağ sol. Ya tabii asker yürüyüşü şeklinde değil ama dizlerimizi gene kırarak, dizlerimizi çift kırarak aslında yapılan bir yürüyüş. Ayak uyduracağınızı düşünüyorum bana. Ben komutla az önce gösterdiğim düz horon oyunumuzla geçeceğim. Siz de bana eşlik ederseniz çok memnun olurum.
Hop hop. Hop hop. Horon oyunumuz da bu kadar. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Şimdi biraz doğuya doğru uzanıyoruz. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu halaylarımızın yine el ele, yine kol kola, yine coşkuyla oynadığımız halaylarımıza gidiyoruz. Diyarbakır'dan Delilo'yu göstermek istiyorum size. O da ayak adımları çok kolay. Hepimizin aslında düğünlerde müziğini bilmediğimiz belki ama ayak adımlarını uydurduğumuz halaylardan bir tanesi. Müziği de kulağınıza mutlaka çok tanıdık gelecek. Oyunumuzun adımları şöyle. 4 adımda öne doğru yürüyoruz. Sola, dördüncü adımımızda sol topuğu koyuyoruz. Solla geriye geliyoruz. Sağ topuğumuzu koyuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Sağ ayağımızla 3 adım yürüyoruz. Dördüncü adımımız topuk. Başlayalım. 1, 2, 3, sol. Şimdi böyle kaldı. Sol ayağımızla geriye gideceğiz. 1, 2, 3, sağ topuğumuzu koyuyoruz. Şimdi tekrar yapıyoruz. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. Tabii biliyorsunuz halaylarımız el ele, kol kola oynanan oyunlar. O yüzden oynarken şimdi kollarımızı hafif dirseklerden kırıp yanımızda birisi varmış gibi, küçük parmaklarımızdan tutuyormuş gibi düşünerek kollarımızı da bu şekilde tutuyoruz. Şimdi bir kez daha yapalım. Bu arada kollarımızı çok hafif kasık hizasında yukarıya aşağıya sallıyoruz. Tabii yanımda şu anda kimse olmadığı için ben size gösteremiyorum.
Karşımdaki arkadaşlarım bana eşlik ediyorlar. <laughs> Görmenizi isterdim onları. Şimdi tekrar yapalım. Sağ ayağımızla başlıyoruz yürüme adımı. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. Şimdi bu oyunda el vurmalarımız var. Bu arada daire formunda geleneksel, yani Diyarbakır'da daire formunda oynanan bir halay bu. Yani dönerek, döndürerek düz çizgiye alınıyor oyuncular. Bu arada dönerken de bazı yerlerde el vurmaları var. Tabii ki komutla geliyor el vurmaları. Ben şimdi komutsuz yapacağım ama el vuruyoruz diyeceğim. Gösteriyorum. 1, 2, 3, el vur. Yalnız geriye gidiyoruz. Tamamladıktan sonra, yani komut önde geliyor, el vur. Geriye geldiğimiz zaman yeni figüre başlarken el vurmaya başlıyoruz. Şimdi bir tane yapıyorum. 1, 2, 3, hopa, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gene komut önde geliyor veya ellerimizi aşağı indiriyoruz. Hoppa, 2, 3. Tekrar tutuyoruz. Ellerimizi birleştiriyoruz. Bir kez daha gösteriyorum. Düz oynuyorum. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, 2, 3, sol. Elleri vuruyoruz. 3, vurduk. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, 2, 3. Bırakacağız elleri. 2, 3, tekrar. En sonki vuruş biraz yukarıdan, biraz kollarımızı açarak. Çünkü böyle vuracağız ki tekrar ellerimizi beraber tutuşabilelim. Müzikle bana eşlik ederseniz çok memnun olurum. Güzel bir halay. Hep beraber biraz sanırım coşmaya ihtiyacımız var şu günlerde. Hep beraber oynuyoruz. Hopa!
El vuruyoruz. Vurduk. Geriye geldik. Bıraktık elimizi. Evet. Evet. Halayımız da bu kadar. Şimdi son oyunumuza geldi sıra. Çok keyifli oynadığımız, özellikle düğünlerde oynadığımız bir oyun. Damat alayı. Damat alayı Marmara ve daha çok Trakya bölgemizde oynanan oyunlardan, düğünlerde çok keyif alarak oynadığımız oyunlardan. Aslında Üsküp'e ait bir oyun, yani Yugoslavya'dan. Ama hepimizin çok bildiği, çok keyif aldığı bir oyun. Şimdi isterseniz onu hep beraber oynayalım, öğrenelim. Bana eşlik ederseniz çok memnun olurum. Oyunumuz 3 tane yürüme adımıyla başlıyor. Sağ ayağımızla başlıyoruz. Elimizi belimize koyabiliriz. Çünkü bu oyun da yine el ele tutuşarak oynanan bir oyun. Eşlik edeceğimiz kimse olmadığı için özellikle benim. Siz evde çocuklarınızla, eşlerinizle oynayabilirsiniz. Ben elimi belime koyacağım. Sağ ayağımla başlıyorum. 3 adım yürüyoruz. 1, 2, 3. Bundan sonra, bu adımdan sonra sol ayağımızı dizimize çekiyoruz. Şimdi dizimize çekerken hangi ayağımızı çekiyorsak o ayağımızın tersine bakacağız. Yani solu çekiyorsak sağ, sağ çekiyorsak sola bakacağız. Şimdi gösteriyorum tekrar. 1, 2, 3, çektik. Şimdi aynı hareketi, yani aynı adımlamayı sol ayağımızı basarak yapacağız. Sağımızı çekeceğiz. 1, 2, 3, sağ çektik, sola baktık. Şimdi tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, sol, 1, 2, 3, sağ. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, solu kaldırıyorum. Sağa bakıyorum. Yürüyorum. 2, 3, sağ çekiyorum. Sola bakıyorum.
Tekrar yapıyoruz. Sağ ayağımla başlıyorum. 3 adım yürüme. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. Şimdi 4 tane çekme figürümüz var. Sağ basacağız, solu çekeceğiz, solu basacağız, sağa çekeceğiz. Aynı şekilde devam edecek hareket. Gösteriyorum. En son sağ ayağım kaldı. 1, çek, 2, çek, 3, çek, 4, çek. Aynı şekilde yine kafamı hangi ayağımı kaldırıyorsam o ayağımın ters tarafına bakacağım. İkisini beraber birleştirmek istiyorum. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu bir kez daha baştan yapalım. Sağ ayağımızla başlıyoruz. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, sol, 2, sağ, 3, sol, 4, sağ. Şimdi oyunumuzun son figürü. Sağ ayağımız havada kaldı. İlk önce öne uzatıyoruz. Sonra yana açıyoruz. Sonra yanına koyuyoruz. Bir kez daha gösteriyorum. Sağ ayağımız havada. Öne, yana, yanına. Daha sonra eğiliyoruz. 5 el vurmayla doğruluyoruz. Yani şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan sonrasını yapalım. Kaldı sağ ayağımız. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya kadar en baştan bir kez yapmak ister misiniz? Haydi bana eşlik edin o zaman. Başlıyoruz. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, sol. 2, sağ. 3, sol. 4, sağ. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, sağ. 1, sol. 2, sağ. Ters tarafa bakıyoruz. Evet. Şimdi uzattık. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bence artık oynamanın zamanı geldi. Bana eşlik ederseniz çok memnun olurum. Hep beraber damat alayı oynuyoruz.
Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Hareketsiz kalmayın ama evde kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.